Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün yine e, ortağımla beraber sizlere kalburabastı tatlısı yapacağız. Nasıl yaptığımızı hep beraber izleyelim.
Tatlımız için bir buçuk su bardağı şeker ve bir buçuk su bardağı suyu şerbet için eritiyoruz. Kaynadıktan sonra üç dört damla limon sıkarak yirmi dakika daha kaynatıyoruz. Kaba yarım çay bardağı sıvı yağ, elli gram tereyağı, yarım çay bardağı yoğurt ve yarım çay bardağı irmiğimizi ekliyoruz. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Yumurtayı da ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Yarım paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Yoğun bir kıvam elde edene kadar unumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu esnada Doruk biraz huysuzlaştı. Ağlıyor şu anda burada. Yumuşak kıvama gelen hamurumuzdan bir ceviz büyüklüğünde parça ayarlayarak rendenin üzerine ince tarafına gelecek şekilde şimdi onu düzelteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzun arasına ceviz içini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yemek yaparken çocuğunuz uyuyabilir. Maalesef konuşunca hemen uyandı. Arkadaşlar rende üzerinde içine ceviz koyduğumuz hamurlarımız bu şekli alıyor. Daha sonra bunları fırın tepsisine alıyoruz. Önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırında pişirmeye bırakıyoruz.
Evet, tatlımız iftara hazır arkadaşlar. Sadece şeklinde biraz üzerindeki tırtıkları az belirgin oldu. Biraz daha rendede bastırabilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.